Arkadaşlar, arada sırada bir insan sessiz, sakin ortamından sıkılıp biraz controversial bir şey yapmak ister, değil mi? Arada sırada biraz controversy iyi geliyor, değil mi? Controversy ne demek? Şöyle anlatayım size. Ben desem ki bal tatlıdır. Hiç kimse karşı çıkmaz. Hiç kimse yok tatlı değildir falan demez. Değil mi? Herkes evet aynen öyle der. Demek ki bal tatlıdır cümlesi hiç controversial değildir. İşte herhangi bir controversy ortaya çıkarmıyor. Ama ben şöyle bir şey desem, yani kilo vermek isteyen kişi spordan hemen önce bal tüketsin. Çünkü bal çok iyi bir enerji kaynağıdır gibi bir şey desem, işte bazı insanlar çıkar yok öyle bir şey yok, bazı insanlar aynen öyle çok iyi bir enerji kaynağıdır falan derler. Bazı insanlar der ki yok çok az karbonhidrat tüketmek lazım. Bazı insanlar der ki yok çok fazla karbonhidrat tüketmek lazım. Bazı insanlar der ki Zack sen malsın. Bazı insanlar bana mal diyen insanlar yok sen malsın falan derler. Yani bu çok farklı tepki alan, yani çok net olmayan bir şey ya. Demek ki bu controversial bir şey oluyor. Yani insanlar tartışıyor, insanlar konuşuyor, insanlar işte yorum kısımlarda böyle bağıra bağıra konuşuyor, büyük harflerle. Bu şimdi bir kaos yaratıldı ya, bu kaosun ismi controversy. Ve bu controversy'yi çıkaran şey, yani ortaya çıkaran şey controversial oluyor. Geçen gün aklıma bir fikir geldi ama kendime dedim ki yok Zack, onu yapmayalım. O çok controversial olur. Birçok kişi sever de, birçok kişi aynen çok iyi yaptın der de, birçok kişi bana kızar. Birçok kişi ya onu yapmasaydın keşke der. Ama biraz düşündüm ve bence bu yapılması gereken bir şeydir. Biraz controversial olsa da. O yüzden İngilizce'de dediğimiz gibi let's stir up some controversy. Bu arada stir up mecazi bir phrasal verb oluyor. Siz onu bilmiyorsanız yorumlarda sorabilirsiniz. Geçen gün benim bir videoma gayet enteresan bir yorum geldi. Sizinle paylaşmak istiyorum. Sevgili Mike Jackson diyor ki, herkes İngilizce öğrettiğini sanıyor. Ancak Zack'in öğrettiği telaffuz, yani söyleyiş, gerçek, orijinal, natürel İngilizce. Diğer kanallarda öğreneceğinizi sandığınız İngilizce ile sakın yurt dışına çıkmayın. Sizin konuştuklarınızı kimse anlamaz. Arkadaşlar biliyorsunuz YouTube'da, Instagram'da, ne bileyim belki de Facebook'ta, çeşitli web sitelerinde ana dili İngilizce olmayan, işte native speaker olmayan, Amerika'da büyümemiş, İngiltere'de büyümemiş, Avustralya'da büyümemiş, yani İngilizce konuşan bir yerde büyümemiş, işte annesiyle babasıyla İngilizce konuşmayan insanlar size İngilizce öğretmeye çalışıyor. Ve siz de İngilizce konusunda tam olarak kime güvenebileceğinizi bilemiyorsunuz doğal olarak. Ama bugün Zack abiniz sizi kurtarmaya geldi. Sizin sık sık izlediğiniz ya da sık sık okuduğunuz Türk İngilizce öğreten YouTuber'lar var mı? Öyle insanlar varsa yorumlarda yazarsınız. Kişinin ismini yaz, Instagram hesabını yaz ya da işte YouTube kanalını yaz, işte bir link bırakın. Orada her şey yazarsınız. Ben de girip ve bu kanallara, bu Instagram hesaplarına vesaire hepsine bakacağım. Ve diyeceğim ki bu kişi gerçekten İngilizce biliyor mu? Bu kişi gerçekten akıcı bir şekilde konuşabiliyor mu? Bu kişi gerçekten öğretebiliyor mu İngilizce? Bu kişi gerçekten yani gösterdiği kadar iyi İngilizce biliyor mu? Ve ileride farklı bir videoda bu soruların cevaplarını sizinle paylaşacağım. Bu yüzden İngilizce konusunda bir kişiye ya da bir Instagram hesabına ya da bir YouTube kanalına güvenip güvenemeyeceğinizi öğrenmek istiyorsanız o Instagram hesabı ya da YouTube kanalı ya da kişinin ismini yazarsınız yorumlarda ve ben girip bakacağım. Eğer bir kişinin İngilizcesi aslında çok iyi değilse ya da sürekli hatalar yapıyorsa ya da grameri biraz bozuksa ya da aksanı berbatsa ben bir video yapıp bunları sizinle paylaşacağım. Diyeceğim ki bu kişinin İngilizcesi aslında çok iyi değil. Diyeceğim ki bu kişi aslında sürekli hatalar yapar. Size doğrusunu söyleyeceğim. Tabii ki bir kişinin İngilizcesi iyi olursa onu da söyleyeceğim. Yani ne olursa size doğrusunu söyleyeceğim ve bir kişiye güvenip güvenemeyeceğinizi size söyleyeceğim. Şimdi de İngilizce bilmeyip de bildiğini sanan ve sizi kandırarak size öğretmeye çalışan ve böyle saçma sapan şeyler öğreterek sizden para kazanan insanlara bir şey demek istiyorum. Korkun benden. Çünkü ben geliyorum. Ve beni kandıramazsınız. Değerli izleyicilerim, sizin değerli yorumlarınızı bekliyorum. Kime bakalım? Kimi analiz edelim? Kimin İngilizce seviyesini değerlendirelim? Siz bunları yorumlarda yazarsınız. Lütfen videoyu paylaşın, beğenin ve bir sonraki videoda görüşürüz.